Alanya İlçe Gençlik Spor Müdürlüğü Dünya Yürüyüş Günü nedeniyle bir etkinlik düzenledi. Etkinliğe Alanya Kaymakamı Doktor Fatih Ürkmezer de katıldı. Kızılkule'de başlayan yürüyüşe Kaymakam Ürkmezer'in yanı sıra siyasiler, sivil toplum örgütü temsilcileri, turizmciler ve her yaştan vatandaş katıldı. Alanya manzarası eşliğinde pandemi kurallarına uygun bir şekilde gerçekleştirilen yürüyüş, Tarihi Süleymaniye Camii'nin bahçesinde verilen molanın ardından Damlataş plajında son buldu. Kaymakam Ürkmezer yaptığı konuşmada böyle anlamlı bir etkinlikte bulunmaktan mutluluk duyduğunu, sağlıklı yaşam için yürüyüşü çok önemsediğini söyledi. Ürkmezer, Alanya'mız yürüyüş başta olmak üzere yüzme, bisiklete binme, doğa sporları için eşsiz ve zamansız bir rota. Bu güzel imkanlarımızı tanıtmak, turizmde hizmet ve mevsim yelpazemizi genişletmek en önde gelen amaçlarımız. Böyle güzel bir Alanya gününde böylesi duygularla tarihi Alanya Kalesi'nde bulunmak bize keyif verdi. Tarihin doğa ile buluştuğu sokaklarda ailenizle, arkadaşlarınızla birlikte bugün bizim yaptığımız gibi bir yürüyüş yapmanızı tavsiye ederim dedi.